Kazanmak için hazırlandığımız maçtı zaten. Yani üst tarafları yakaladık. Bugünkü sonuçlardan sonra da lider olduğumuzu gö- gördük. Tabii ki mağlup olmaktansa aldığımız bir puanın ne kadar değerli olduğu ortaya çıktı. Oyunun bölüm bölüm istediklerimizi yapamadık. Rakip özellikle on kişi kaldıktan sonra yani e, iki tane şişirme, karambol pozisyonunda şişirme topta yediğimiz golle geriye düştük. Tabii ki bu demoralize etti bizi haliyle. Seyirciyi de etti. Oyun içinde tekrar aksiyon olarak toparlanma gayreti gösterdik. Attığımız golle iki ikiyi yakaladık. Bir puan da bazen çok değerli. Evet, mükemmelliği istiyor seyircimiz, farkındayız. Biz de onlarla aynı duyguyu yaşıyoruz. O gayreti gösteriyoruz saha içinde. Kırılganlık göstermememiz gerekiyor camia olarak. Hem kendi içimizde hem de taraftarımızın bizi desteklemesi gerekiyor. Maç çünkü doksan dakika. İşte attığımız golle iki ikiyi yakaladık. Onları mutlu etmek biz de çok istiyoruz. Gerçekten bunun için çaba harcıyoruz yani. Bazen e, yaptığımız değişikliklerdeki şey oyun içinde giren oyuncunun performansı belirleyici oluyor. Burada işte teknik adamın doğru karar verip vermediği ile ilgili. Ama yani arkamızda dursunlar lütfen. Çünkü o bütünlüğü sağlamamız gerekiyor. Yani bundan ge- gelecek haftalarda tabii ki stres de yoğun haftalar olacak. Bizim o stresi, o baskıyı iyi yönetmemiz gerekiyor. Çözebilecek kalitede miyiz? Çözebilecek kalitedeyiz. Toparlanıp yenilenmemiz gerekiyor hemen. Yani en azından işte rakiplerin sonuçlarına baktığımızda evet galip bitirsek çok daha büyük avantaj olacaktı bize ama yine bir puan farkla lider olduk. Altın değerinde bir puan, rakip on kişi kaldığı için yani hayatımızda gördüğümüz, bu tecrübe ettiğimiz şeylerden bir, bir tanesi genelde bir içgüdüsel rahatlığa sebep olabiliyor. on bire on bir devam etse ben belki böyle de olmayacaktı. Yenerdik diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi evet, e, gerçekten üç puan alamadığımız için çok üzgünüz ama bu bir puan da altın değerinde.